Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi dedim ki bir geçmişe döneyim, Rey Mysterio'ya döneyim. Bu karakteri ilk açtığımda favorimdi. Ondan sonra diğerlerini gördüm. Birazcık tercihlerimi değişmeye başladı. Şimdi hemen biz de gidelim bir sandık bulalım. Baksana menzili çok kısa abi. Oo, biz bunu nasıl yiyeceğiz? Böyle yakından yakından yiyeceğiz. Bak ulan Sagor. Kili ben alıyordum da neyse. Hadi bakalım. Şimdi herkes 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 uzaktan vuruyor. Bak bunu yedik. Evet. Şimdi nereye uçalım biliyor musunuz? Hemen bu bir. Bu iki diyemedik, öldük. Sagor koru kendini kardeşim. Sagor, Sagor. Sagor onu da temizledin. Temizledin artık. 30 canı kaldı. Aynen. Hesaplaşmaya girdik ve Sagor Reis. Hah, geldim. Neredesiniz? Benim menzil zaten yakın abi. Baksana şuraya kadar vurabiliyoruz. Neredeler abi? Neredeler abi? Böyle baka baka gidelim biz de. Yanlış yöne baktık ama neyse. Bence bunlar şu meydandan bir yerden çıkacak. Aha oradalar. Sagor onu aldı. Ben de hemen şunları alayım. Öteki de kendi kendine öldü. Bakıyorum videomuzda yeterince uzun olmadı. Hemen şimdi bir tane daha maç atacağım da. Hangisini atayım? Neyse hesaplaşmaya çift girelim. Devam yani, yapacak bir şey yok. Güzel de bu karakter birazcık kısıtlıyor abi. Hani yakın menzil neydi, sıcak bölge miydi falan. Öyle modlarda güzel oynanır. Ama ötekilerde çok fazla güçlü değil. Yani zıplama özelliği mesela şöyle olur. Aha, o fısfıs reis bizi temizlemeye geliyor bu arada. Al onu da. Bak şimdi orada büyücü var. Evet, temizledik abi. Şimdi agacım ben seni de bir alayım. Güzel. Şimdi uçacağım yere bakacağım. Nereye uçayım ben? Oğlum hiç adam da çıkmıyor ya. Böyle bir denemelik uçalım bakalım. Yokmuş. Kötü bir deneme oldu. Aha buradasın.
Sagorum. Sakin. Kolla kendini. Bak şimdi bu fıs fıs reise yaklaşmayacaksın. Ama şimdi yaklaşabilirsin. Ay. Abi şu büyücü birazcık sıkıntılı da. Yanaşacağız mecbur. Ah. Aynen öyle kardeşim. Şimdi şunları alalım. Evet, 3 takım kalmış. Birini orada gördüm. Bizim de daha ultimiz gelmedi. Bu arada ok mok atıyorlar. Oh, Sagor Reis hepsini temizliyor. Yavrum. Şimdi. Güzel. Şimdi manevra kabiliyetimizin iyi olması lazım. Oo, Sagor döktürdü. Ben de karakterimin elinden geldiğince döktürdüm. Abone olup like yorum atarsanız sevinirim. Orayı bir karıştırdım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.